Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mega Kumbara etkinliği bittiği için Mega Kumbarayı açacağız. Çok mantıklı bir cümle oldu bence. Şöyle Kupa Ligi de bitmiş. Bunu fark ettim. Evet. Mega Kumbara etkinliği bitti. Basıyorum, basıyorum, bastım ve açılıyor. Hop, 12 mücevher. Bu arada arkadaşlar bu gün biraz yorgunum. O yüzden çok fazla enerjik olamadım. Kusura bakmayın. Bakalım dükkanda ücretsiz bir şey diyor. Bakalım dükkanda ne varmış. Geliyorum sağ tarafa doğru ve dükkanda da 10 güç puanımız varmış arkadaşlar. Hemen 10 güç puanımı da aldım. Diğer hesabımdan da alacağım. O zaman gidelim ve diğer hesabımdan da alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir adet daha mega kumbaramız var. Bastım, bastım, bastım ve bir daha bastım, bastım ve o ışıltılar. 12 mücevher, 85 altın. 30, bana verdiği aynı şeyleri verdi. Evet, hemen basıyorum arkadaşlar buradan da. Hadi be, bir tane, aha, ne verdi, karakter mi? Kaçak Grey verdi. Oo, tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, bu videoya like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar bu aralar abonemiz çok düşük. Kimse abone olmuyor. Çok üzgünüm. Abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şaka şaka, bu sefer yapmayacağım.